Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde yeryüzünde oluşan sürekli yani daimi basınç kuşaklarını inceleyeceğiz. Sürekli basınç kuşakları yıl içerisinde yerleri değişmeyen, daima orada bulunan basınç kuşaklarıdır. Bunların oluşumunda iki tane temel etken vardır. Birincisi dünyanın şekli yani sıcaklık, bir diğer ifadeyle termik faktör. Bir de dünyanın dönüşü yani dinamik etmenler etkili olmaktadır bu basınç kuşaklarının oluşumunda. Şimdi bu basınç kuşaklarını tek tek inceleyecek olursak, birinci basıncımız sıfır derece enleminde gördüğünüz gibi tropikal sürekli termik alçak basınç kuşağı arkadaşlar. Buna biz ne diyoruz? T A B yani termik alçak basınç. T A B dedik. Termik alçak basıncın oluşumunda güneş ışınlarının geliş açısı etkili arkadaşlar. Burası ekvator olduğu için yıl boyunca ekvator ve çevresi güneş ışınlarını dik ve dike yakın açıyla alır. Bu yüzden burası çok ısınır, yani sıcak olur. Sıcak olduğu için de hava burada hafifler, yükselir, dağılır. Bu yüzden basıncı azalır, yani ağırlığı düşer. Bu yüzden buraya ısınmadan kaynaklı olarak termik alçak basınç kuşağı adını veriyoruz arkadaşlar. İkinci termik basınç kuşağımız nerede? Orası da bakın tam şurada arkadaşlar, doksan derece Kuzey Kutbu ve doksan derece Güney Kutbu'nda karşımıza çıkıyor. Buralarda ekvatorun tersi durum gerçekleşiyor arkadaşlar. Burası dünya yuvarlak olduğu için güneş ışınları buraya eğik açıyla geliyor. Bu yüzden burası ısınmıyor arkadaşlar. Isınmadığı için burada hava nasıl? Hava soğuk. Şuraya soğuk yazalım. Soğuk olduğu için biz üşüdüğümüz zaman ne yaparız? Kollarımızı büzüştürürüz. Böyle kapanırız. Hava da bu şekilde hareket ediyor. Hava da büzüşüyor. Dolayısıyla bir yere toplanmaya başlıyor. Toplandığı için de sayıca ağırlaşıyor ve burada yüksek basınç meydana geliyor arkadaşlar. Bunun da sebebi ısınmama olduğu için, yine sıcaklıkla ilgili olduğu için, soğuk havadan kaynaklandığı için termik yüksek basınç kuşağı adını veriyoruz arkadaşlar buraya da. Bunun adı da T Y B olarak şöyle yazalım. Termik yüksek basınç. Şimdi bunlar termik olanlar neyle oluştu arkadaşlar? Termik yüksek basınç eşittir dünyanın şekli. Yani parantez içerisinde sıcaklık. Burada sıcaklık, ekvatorda ısınma, kutuplarda ısınmama. Yani havanın soğuk olması sebebiyle oluştu.
Evet, geldik dinamiklere. Arkadaşlar dinamik eşittir hareketli diyebiliriz. Hani çok dinamik çocuk, yani neyi ifade ediyor? Çok hareketli çocuk. Oradan aklımıza gelsin. Dinamik dünyanın hareketinden doğan basınç merkezleridir arkadaşlar. Nerelerde var? otuz derece enleminde ve altmış derece enleminde var. Aynı şekilde güney yarımkürede ve otuz derece altmış derece enleminde bu basınç merkezleri var. Dünyanın dönüşünden dolayı normalde yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eden hava akımı otuz derece enleminde şu noktada aşağıya iner ve burada aşağıya indiği için sıkışır. Sıkıştığı için de sayıca çoğalır ve ağırlığı artar. Bu yüzden burada yüksek basınç oluşur. Ne sebebiyle oluştu? Dünyanın dönüşü, yani dinamik. Şuraya o zaman ne diyeceğiz? otuz derece enleminde dinamik yüksek basınç. Buraya inen hava akımı tekrar altmış derece enleminden yukarıya doğru yükselir ve burada ne oluşur? Basınç azalmış oluşur. Olur. Bu sebeple burada dinamik alçak basınç meydana gelir arkadaşlar. Aynı durum güney yarımküre için de geçerlidir. Kutuptan ekvatora doğru giden hava dünyanın dönüşünden dolayı otuz derece enleminde aşağıya doğru iner ve burada sıkışır. Bu yüzden burada dinamik yüksek basınç merkezi meydana gelir. Tekrar altmış derece enleminde yükselerek dağılır ve bu sebeple de dinamik alçak basınç merkezi meydana gelmiş olur arkadaşlar. Dinamikler ne sebeple oluştu? Dinamik yüksek basınç ve dinamik alçak basınç. Şuraya sadece T Y B yazmışız. Şunu da ekleyelim. Termik alçak basınç artı termik yüksek basınç, dinamik yüksek basınç artı dinamik alçak basınç dünyanın hareketi sebebiyle oluşur arkadaşlar. Bu yüzden buna hareketli anlamında dinamik yüksek basınç ismini veriyoruz. Dinamik. Dinamizmden aklımıza gelsin. Evet, dünyadaki basınç merkezleri termik olanlar sıcaklık yani dünyanın şekli sebebiyle, dinamik olanlar ise dünyanın hareketi sebebiyle oluşur dedik. Dinamik olanlar ortada, orta enlemlerde yani otuz ve altmış arasında çevresinde. Termik olanlar ise sıfır ve kutuplarda yani tam ortada ve en kenarlarda bulunuyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.